Afganistan, Asya kıtasının merkezinde yer alır. Bu bölge, daima huzursuzlukların ve belirsizliklerin içinde olup, uyuşturucu tacirleri, casuslar ve kanlı çetelerin kontrolünde olan 38 milyon nüfusun evi olmuştur. Afganistan, eşi benzeri olmayan bir atmosfere sahip çünkü burada Taliban adlı gölgeli bir kuvvet egemenlik sürmektedir. 1919'da Amanullah Han liderliğinde bağımsızlığını ilan eden ülke, iç savaşlar ve kötü yönetim sebebiyle modern bir toplum oluşturma şansını kaybetti. 1978'deki Sovyet işgaline Amerika'nın destek verdiği muhalif gruplar, Sovyetlerin geri çekilmesiyle birlikte Taliban'ın temellerini attı. 1994'te Molla Muhammed Ömer öncülüğünde Taliban, bugünün lideri Mevlevi Hibetullah Ahunzade yönetiminde faaliyet gösteriyor. Tahminen 200 binden fazla militanıyla Taliban, Afganistan'da zaman zaman iktidarı ele geçirip kaybediyor. En son Ağustos 2021'de başkent Kabil'e hakim olarak yönetimi ele aldı. Bunun sonucunda milyonlarca Afgan kaçış yollarını aramaya başladı. Taliban'ın daha önce iktidarda olduğu dönemlerde getirdiği yasaklar arasında fotoğraf, film, çoğu müzik aleti, satranç, maske, alkollü içecekler, videolar, TV, havai fişek, heykel, dikiş materyalleri ve yılbaşı kartları bulunmaktadır. Sakalı kısa olan erkekler, şarkı söyleyen kadınlar ve namaz saatlerine uymayanlar çeşitli cezalara çarptırılmaktadır. Cuma namazını kaçıranlar, dinini değiştirenler ve evde uygun olmayan bir şekilde giyinen kadınlar da sert cezalarla karşılaşabilirler. Taliban'ın yönetimi altında ne yazık ki eğitim hakları gasp ediliyor. Şimdi Taliban yeniden iktidarda, bu yasaklar geri gelebilir mi? Daha önce Taliban'ın getirdiği yasaklar nedeniyle Birleşmiş Milletler'in verilerine göre pek çok sivil idam edildi. Amerika, Sovyet tehdidinin bulunduğu yerlerde antikomünist grupları destekleyerek Sovyet tehlikesini geriletse de bu desteklenen radikal gruplar ülkelerine barış getirmedi. Peki Taliban nedir ve Afganlar neden Türkiye'ye sığınıyor? Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Taliban hakkındaki söylemleri nedir? İşte bu soruların cevapları. Taliban kelime olarak öğrenciler anlamına gelir. Sovyetlerin Afganistan işgali sırasında Amerika'nın desteklediği dini medrese öğrencileri silahlandırılarak bir savaş gücüne dönüştürüldü. Ancak Taliban'dan başka da muhalif gruplar vardı. Taliban, Afganistan'da en yoğun nüfusa sahip olan Paştunları temsil ediyor. Ahmet Şah Mesud, Afganistan'ın kuzeyinde etkin bir liderdi ve hem Taliban'a hem de Sovyetlere karşı savaştı. Halk arasında aslan olarak biliniyordu. Başka bir önemli aktör ise Özbek General Raşid Dostum'dur.
Dostum, Ahmet Şah Mesud ile işbirliği yaparak Kabil'i kontrol altına almıştı. Ancak 2012'de Ahmet Şah Mesud, Taliban militanlarının düzenlediği bir saldırıda hayatını kaybetti. Şu anda ordu oğulları tarafından yönetiliyor. Raşid Dostum'un kuvvetleri de bölgede etkili. Afganistan'da birçok etnik grup ve onların silahlı milisleri bulunuyor. Bu da ulusal birlik ve otoritenin zayıflığına neden oluyor. Afganistan, dünyanın en büyük opium üreticisi olup bu üretimin büyük bir kısmı Taliban'ın kontrolü altında gerçekleşiyor. Kontrol kapasitemizin çok ötesinde yüz binlerce ve potansiyel olarak milyonlarca Afgan'ı ülkemize alırken, Estonya'nın başbakanı sadece 10 Afgan mülteci kabul edebileceğini belirterek ironik bir tutum sergiliyor. "Bir tane daha alalım da futbol takımı kuralım" gibi bir yaklaşıma ne dersiniz? Peki neden Türkiye global bir mülteci merkezi haline geldi? Bunun cevabını sizin takdirinize bırakıyorum. Gelelim diğer konuya, Afganistan'da Amerika gerçekten mağlup mu oldu? Öncelikle Afganistan sadece Amerika'nın ilgilendiği bir bölge değil. Pakistan, Hindistan, kısmen Çin ve Rusya da bu coğrafyada etkili. Ancak Amerika'nın Afganistan'da yenilgiye uğradığı fikrine katılmıyorum. Amerika'nın dış politika yaklaşımı genellikle kaosa dayalıdır. Bu politikayı basit bir hikayeyle açıklayalım. Yaşlı bir avukat uzun süre çözemediği bir dava dosyasını oğluna bırakır. Kısa süre sonra oğlu dava dosyasını çözdüğünü ve babasından daha iyi bir avukat olduğunu iddia eder. Ancak babası ona o dosyanın kazandırdığı paralarla onun eğitimini finanse ettiğini hatırlatır. Benzer şekilde Amerika'nın karışıklıktan beslendiği ve bu politika nedeniyle maalesef ülkemizin de olumsuz etkilendiği bir gerçektir. Afganistan'ın 30 yıl öncesine göre ne kadar hızla değişebileceğini görmek isterseniz, 1990'ların öncesi Afganistan'ın da çekilmiş videolara göz atmanızı öneririm. Bu videolar bölgenin nasıl radikal bir değişim yaşadığını gösteriyor.